Dövmeleriniz varsa ve sildirmek istiyorsanız şu anki teknolojiyle yapılabilecek en iyi şey lazer tedavileridir. Dövmeyi kazımak, dondurmak, kesmek ne yazık ki bir tedavi yöntemi değildir. Daha çok iz bırakır. Dövmeniz varsa yalnızca lazer tedavileriyle sildirebilirsiniz. Bunun için de iki farklı lazer sistemimiz var. Pico lazer ve Q-switch N D yag lazer. Bu sistemlerle dövmeleriniz seans seans silinir. Eğer dövme amatörse, eskiden yapılmışsa, siyahsa bir iki seansta tam olarak silinir, iz kalmaz. Bunun yanı sıra dövme renkliyse, üst üste yapıldıysa, yeni bir dövme ise bunları her zaman tam olarak silemiyoruz. sekiz on seans dahi olsa izleri kalabiliyor. Kısacası lazerle dövmenin tam olarak silinemeyeceği dövmenin derinliğine bağlıdır. Siz geldiğinizde biz ücretsiz olarak bir deneme atışı yaparız. Deneme atışı sonucunda dövmenin ne kadar sürede çıkacağını, kaç seans gerekeceğini, tam çıkıp çıkmayacağını size yakın olarak söyleyebiliriz. Dövmeleri sildirmek için yapılan işlem seans seans yapılır. Her seansta bir miktar silinme olur. Lazerle dövme silme cildinizde bir yara, bere, iz oluşturmaz. Amacımız cildinizde hiçbir iz bırakmadan, lazere bağlı bir sorun oluşturmadan dövmenizi silmektir. Bu nedenle dövme silme işlemini mutlaka doktor olan kliniklerde yaptırmalısınız. Yoksa daha sonra bir de izlerle uğraşmanız gerekir. Hoşça kalın.